Selam meleklerim, kanalıma hoş geldiniz aşklarım. Abone olup like attıysanız hemen videomuza geçelim. İstanbul Hadımköy'de kaybolan 3 kız çocuğunun Güney Kore'ye kaçmak için evden ayrıldıkları ortaya çıktı. Bu haberin yorumları hep BTS'i falan suçlamış ama aslında olay böyle değilmiş. Çocuklar izledikleri bir Kore filminden dolayı kaçmışlar. Bence her olayda K-pop gruplarını suçlamak yanlış. Zaten hiçbir K-pop grubu kaçın Kore'ye demiyor. Ay ha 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 komik ya. Neyse aşklarım, şimdi ikinci konumuza geçelim. Bir fan Kuma ve Kai için mezuniyet kıyafeti hazırlayıp bunu görüntülü konuşmada Jennie'ye göstermiş ve bu olaydan aylar sonra bu elbiseler Jennie'ye ulaşmış ve Jennie hemen giydirmiş. Dünkü postlarda giydikleri şeyler o elbiselermiş. Ay ben buna ağlarım. Jennie aşkım yine her zamanki gibi bize önem veriyor. Peki sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz neler? Hepinizi çok seviyorum, iyi günler aşklarım.